Türkiye'nin yerli ve milli gururu Altay, BATU Güç Grubu'yla donatılacak. Zira tamamen milli imkanlarla geliştirilen BATU Güç Grubu'nda fabrika kabul testleri başarıyla sonuçlandı.
Milli teknoloji hamlesi sürüyor, gurur projeleri hayata geçiyor. Tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Altay Tankı'nda önemli bir eşik daha geride kaldı. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalar kapsamında geliştirilen Altay Tankı'nın yerli güç ünitesi BATU motorunun fabrika kabul faaliyetleri başarıyla sonuçlandı. Konuya ilişkin Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan paylaşım yapıldı. Açıklamada milli imkanlarla geliştirilen BATU motorunun tüm kabul testlerinden geçtiği bildirildi. Motorun transmisyon sistemine yönelik test ve kalifikasyon çalışmalarının ise belirlenen takvim doğrultusunda sürdüğü kaydedildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de BATU Motor, ülkemizin savunma sanayinde ulaştığı mühendislik olgunluğunun ve stratejik vizyonun somut bir göstergesidir değerlendirmesinde bulundu.